Burası şehitlik, mezarlık değil. Her toprağın altında yarım kalmış bir hikaye, her taşın altında bir destan yatıyor. Bu taşın altında yatan mesela, o bir Çanakkale şehidi. Atılan bir şarapnel. Sonra mı? Sonrası vatan kurtulsun diye, bayrak inmesin diye, ezan dinmesin diye verilen canlar. O canlardan en ağır belki buradaki, o bir meçhul asker. Duydunuz mu hikayesini? Burası şehitlik, mezarlık değil. Her toprağın altında yarım kalmış bir hikaye, her taşın altında bir destan yatıyor. Şu taşın altında yatan mesela, yer Kars Sarıkamış, Allahu Ekber dağları. Etraf kara bürünmüş, mevsim kışın ortası. Yüzleri soluk, kanları taze, hepsi ayakta. Çünkü tek kurşun atılmadan şehadete yürüdüler. Güneş doğmaya utandı, onlar karla gömüldüler. Bu taşın hikayesi bize öğretir ki, eğer vatan söz konusuysa gerisi teferruattır. Umudun umutsuzlukta olduğunu hatırlatır. Açmaz denilen yerlerde kar çiçekleri açar ve açılan her kar çiçeği Sarıkamış'ı selamlar. Burası şehitlik, mezarlık değil. Her toprağın altında yarım kalmış bir hikaye, her taşın altında bir destan yatıyor. Şu taşın altında yatan mesela, o sıcak bir yaz gecesinde düştü toprağa. Yıkılmadı atılan bombaya, tanka, kurşuna. Ne yazık ki bizi bize vurdurttular o gece. Dost bildiklerimiz ihanet ettiler vatana. Kimi tankın önüne yattı, kimi uçaklara kafa tuttu. Orada şehitlik bir garip, bir başkaydı. Önden gidenler vardı. Korkusuzdu yiğitler, canlarını verdiler. Niceleri rahat uyusun diye. Minnettarız hepimiz Ömer Halis Demir'e. 30 kurşunla şehit düşen o yiğide. Burası şehitlik, mezarlık değil. Her toprağın altında yarım kalmış bir hikaye, her taşın altında bir destan yatıyor. Şu taşın altında yatan mesela, birkaç kurşunla şehit edilmiş.
Buradaki mayına basmış, onun için paramparça. Oradaki patlayan bir bombayla, öbürü silahlı çatışmada, ötekisi o bir kahraman, bir çocuğu kurtarmak için şehit düşmüş. Metan gazından şehit düşenler de var bir dağda. Öleceğini bile bile ölüme koşmak. Daha sayamayacağım nice şehit, dokunamadığım nice hikaye. Yarım kalan. Çoğusunun anası babası vardı, yetiştiren, büyüten. Birçoğu evliydi. Eşini ve çocuklarını bıraktılar geriye. Çoğusu nişanlıydı. Gittiler yarım kalan hikayesiyle. Yetimhanede büyüyenleri de vardı içlerinde. Sevdası tek vatan, derdi bayrak olan. Toprak onları da bastı bağrına. Bir ananın evladına sarıldığı gibi sarıldı hepsine. Yürek buruk kaldı, gözler yaşlı, dillerde Fatiha. Ve geriye kalanlarda acı. Komutan geliyor valiyle, gözlerde korku ve telaş. Acaba kimin evine ateş düşecek? Derken duruyor bir evin önünde. O evde yaşlı hasta bir ana, yarım kalan bir eş ve bir çocuk. Komutanın gözü yaşlı, zile basarken dili suskun, boynu bükük, elindeki kağıdı veriyor sadece. Ananın feryadına, eşinin gözünün yaşına, 3 yaşındaki o sabiye ne denir ki zaten? Acıyla yoğrulmuş koca bir hayat. Geride kalanlara dedim ya, işte burası şehitlik. Her toprağın altında yarım kalan bir hikaye, her taşın altında destanlaşan bir yiğit yatıyor.